Oyuncak kutusunu ne diyor bize? Engin şekildeki sürtünmeli yatay düzlemde duran içi boş bir oyuncak kutusunu T süre boyunca zemine paralel sabit bir kuvvet uygulayarak kutuyu hareket ettiriyor. Bu süre boyunca Engin'in oyuncak kutusuna aktardığı ortalama güç P, kutu üzerindeki kinetik sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ise omega olarak verilmektedir. Daha sonra Engin kutunun içine oyuncaklarını koyup durgun haldeki kutuya aynı büyüklükteki sabit kuvveti yine zemine paralel şekilde T süre boyunca uygulayarak kutunun yine yatay doğrultuda hareket etmesini sağlıyor. Buna göre diyor oyuncak kutu ile zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre ikinci durumda Engin'in oyuncak kutuya aktardığı ortalama güç ve kinetik sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ilk duruma göre nasıl değişir demiş bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle yapalım. Öncelikle sistemde birinci duruma bakalım. Cisme etki eden net kuvvet Fs, F eksi Fs eşittir M çarpı A olarak yazacağız. Şurası Fs. Peki X dediğimiz şey neydi hatırlarsanız? X dediğimiz şey 1 bölü 2 ivmeli hareketimiz var. A çarpı T kare. Peki burada kuvvetin yani sürtünme kuvvetinin yaptığı işi yazarken ne yazacağız? F sürtünme çarpı X yazacağız. Peki verilen başka ne vardı? Engin'in aktarmış olduğu ortalama güç. O zaman onu da şöyle yazıyorum. Engin'in aktarmış olduğu ortalama güç de Engin'in uygulamış olduğu kuvvet çarpı X bölü T şeklinde yazıyorum. Peki şimdi biz buraya kuvvetlerimize bakarsak nasıl olacak bu? Engin buraya doğru bir kuvvet uyguluyor. Sürtünme kuvvetimiz de bu yönde. Bunları da belirtelim hemen. Şurası F kuvveti, şurası F sürtünme. Peki içeriye oyuncakları doldurduğumuzda doğal olarak bizim net kuvvetimiz şöyle olacak değil mi? Sürtünme kuvvetimiz arttı. Sürtünme kuvvetimiz arttığına göre buradaki sonuç olan F net, bakın yazıyorum buraya M çarpı A. Peki benim buradaki net kuvvetim azaldı. Kütlem arttı. Bu durumda ivmenin de ne olması lazım? Azalması lazım. Peki bu bakın şu düzlemde şu formülde yerine yerleştirsek ne gelir? Şöyle bir yerleştirelim bakın. Fs dediğimiz şey nedir? K çarpı M çarpı G. Değil mi? K çarpı M çarpı G son durum bu. Eşit çarpı x'imiz şuydu arkadaşlar. O zaman x'i de buraya yazıyorum bakın. X'i de getirip şurada yerine yazmış oluyorum. Şuradaki x'in yerine yazmış oluyorum. Ne geliyor? 1 bölü 2. A yerine de şuradaki şuradan A'yı çekersen bakın ne gelir? F net bölü M gelir değil mi? O zaman düzenledim burayı. A yerine de F net bölü M yazdım. Çarpı T'nin karesi. Buradan şu T ile M'ler gider. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı işi düzenledik. Ne çıktı bakın? K çarpı G çarpı 1 bölü 2 çarpı F net çarpı T'nin karesi. Benim burada değişen tek şeyim ne? Net kuvvetim. Net kuvvetime ne dedik? Net kuvvet azalıyor dedik değil mi şurada? Net kuvvet azalıyor ise benim şu değerim azalıyor. T sabit. Zaten KG sabit değerdi. O zaman demek ki sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş ne yapacaktır? Azalacaktır. O zaman sürtünme kuvvetinin yaptığı işi azalttık arkadaşlar. Peki güce bakalım hemen. Şimdi Engin'in uyguladığı kuvvet değişmiyor. İvmem azaldığı için zamanla aldığım yol da azalacaktır. Demek ki X azaldı. Sürem zaten sabit. Bu durumda uyguladığım ortalama güç değerim de, Engin'in uygulamış olduğu ortalama güç değeri de azalmış olacaktır. P değeri de azalır. Bu yüzden doğru cevabımız azalır azalır B seçeneği olmalıdır diyoruz.